Merhaba değerli arkadaşlarım. Öncelikle yarın yapılacak olan sınavın sonuçları itibariyle hakkınızda hayırlı olmasını diliyorum. Yarın 2,5 milyonu aşkın genç seninle birlikte sınava girecek. Sınavın adı ortak fakat bu sınavda herkesin beklentisi ve hedefi farklı. O yüzden biz yarın kitlesel bir sınavda bireysel bir kavga vermeye gidiyoruz. Ve bu kavgaya tek başımıza gitmiyoruz. Sene başından beri göstermiş olduğumuz çalışmalar, onca emek, uykusuz geçen o kadar gece, hani soru çözerken adeta nasırlaşmış parmaklarımızla birlikte giriyoruz. Yarın o çalışmalarımızla yüzleşmeye gidiyoruz. Yarın performans göstermeye gidiyoruz. Yarın gününde olmak zorundasın. Yarın her soruyu final havasında çözmelisin. Dikkatsizlikten soru kaçırmamalısın. Yeri geldiğinde soruları mikroskopla, yeri geldiğinde teleskopla çözmesini bileceksin. Hiçbir soruya üvey evlat muamelesi yapmayacaksın. Ben sayısalcıyım, sosyal yapamıyorum demeyeceksin. Türkçeyi fullleyeceksin. Yarın Türkçeyi fullemek için gireceksin. Sosyali fullemek için gireceksin. Hedefi yüksek tutacaksın. Yarın gününde olacaksın.